Sayın Cumhurbaşkanım merhabalar. Kübra ben, 18 yaşındayım. Sizin kurduğunuz partiyle aynı yaştayım neredeyse. Doğduğumda siz vardınız. Şu anda siz varsınız. <laughs> İleride de hep sizin olmanızı istiyorum. Onun için bugün buradayım. Çok heyecanlıyım, onun için ağlıyorum.
Ağlama yok.
Yok. Size soru soracağım ben. Çok merak ettiğim soru da televizyonlarda görüyorum sizi. Ya böyle hani bazı ziyaretlerinizde küçük veya böyle gençler geliyor, sizin elinizi öpüyor ya, siz de onlara hani öptürmüyorsunuz. Annenizi, babanızı ve öğretmeninizi öpün, öpün diyorsunuz.
Öğretmeniniz.
Ben de bunu merak ediyorum, nedenini merak ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Öğretmenlerimize verdiğiniz değerleri de biliyorum. 2 gün önce zaten Öğretmenler Günü'ydü. Buradan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ayrıca siz de bize dikleşmeden nasıl dik durulacağını öğrettiniz. Sizin de Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Sayın Cumhurbaşkanım.
Kübra,
Efendim Başkanım.
niye böyle söylüyorum? Çünkü aldığım terbiye, eğitim bunu gerektiriyordu. Bazıları kendilerini la teşbih çok farklı yere doğru taşırlar. Çünkü ben annemin özellikle ayaklarının altını öperdim. Annem müsaade etmezdi. Anneme derdim ki, ya anne, işte Peygamberimiz buyuruyor ki cennet annelerin ayakları altındadır. Bak, babaların ayakları altındadır demiyor. Annelerin ayakları altındadır. Senin ayağının altında anne cennetin kokusu var ya, ben o kokuyu almak istiyorum. Ve annem o güzel Rize lehçesiyle kalkar derdi ki, oğlum git başımdan. Ana öpeceğum orayı. <laughs> Git başımdan. Ve böyle yetiştim. Babama zaten sadece elini öpmek ancak o kadar. Ama öğretmene gelince onlar bizim her şeyimizdi. Onlar bizim varlık sebebimizdi. Dolayısıyla onların elini öperiz.
Ve onların hani Hazreti Ali'nin radıyallahu anh bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum ifadesi var ya, işte buradan hareketle biz bunu ortaya koymamız lazım. Ve bir Müslüman gençlik olarak bunu ispatlamamız lazım. Yani kalkıp Aybike hocamızı, Arzu'yu, onları şehit edenlerin yolundan biz gidemeyiz. Onlar teröristler. Onlarda öğretmen kıymeti diye bir şey yok. Zaten bizi onlardan ayıran özellik bu. Necmettin'in bir değerini, kıymetini o ahlaksızlar, o adiler bilemez. O pırlanta gibi genç öğretmenimizi nasıl şehit ettiklerini işte okumuşsunuzdur. Bilemez. Ama biz bunların kıymetini bileceğiz. Yani biz bu hocalarımızla, bu öğretmenlerimizle nereye geldik? Buraya geldik. İşte şimdi değerli kızım benim diş hekimliğinde 5. sınıfta. Bir emek var. O emeği veren öğretmenlerinin kıymetini, kadrini bilecek. Bildiği takdirde talebe olur. Talep eden. Çok önemli. Muallim de işte bizim hocalarımız. Ve inanıyorum ki bizi birilerinden ayıracak uygulamayı, işin felsefesini ortaya koymamız lazım. Onun için ben el öptürmem mümkün olduğunca. Tabii başkaları niye öptürüyor falan öyle bir iddianın içinde de değilim. Ama bu fakirin özelliği bu. Mümkün olduğunca öptürmem. Ama tavsiyem de hep annenizin, babanızın elini öpün. Öğretmeninizin elini öpün. Çünkü onların sizin üzerinizde hakları var.